Aşağıdaki dizilerin genel terimini bulunuz diyor. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki olarak çarpılarak gitmiş. O zaman şöyle diyebiliriz. A n eşittir bir bölü ikinin n'inci kuvveti çarpı üç. Yalnız bir verdiğimizde üç bölü iki çıkıyor. O zaman şöyle yaparsak bir verdiğimiz zaman burası üç, iki verince üç bölü iki, evet oldu iş. Şimdi burada da sıfır, aslında şöyle daha net görebilirsiniz. üç bölü on, dokuz bölü yüz, yirmi yedi bölü bin. Sürekli üç bölü on ile çarpıldığını görebilirsiniz. Burada da üç bölü onun n'inci kuvveti diyebiliriz. bir verdik, iki verdik, üç verdik. Buraya geldiğimizde de sürekli bir kök iki ile çarpma var. Kök ikinin n eksi birinci kuvveti diyebiliriz. bir verirsek, iki verirsek, evet iki verdiğimizde kök iki, üç verdiğimizde evet. Burada da sürekli bir eksi bir bölü dört ile çarpma var. Eksi bir bölü dördün yine biz n'inci kuvveti diyelim. bir verince eksi sekiz olmasını istiyorum. Ee, bir verince eksi sekiz. Şimdi buraya bir versek eksi bir bölü dört olur. Şuraya otuz iki atarsak evet bir verdik eksi sekiz. iki verirsek yalnız hep eksi gitmesini istiyor. Hmm. bir de versek iki de versek sürekli eksi gitmesini istiyor. O zaman ne yapalım? Şurayı şöyle yapalım. Buraya eksi atalım. Evet. bir verdik eksi sekiz. iki verdik on altı eksi iki. Evet bu şekilde bulabiliriz bunu da arkadaşlar. Bir geometrik olmak üzere A dört kaçtır? Önce A altıyı yazalım. A altı eşittir A bir çarpı R üzeri beş bölü A üç, şöyle diyeyim, A bir çarpı R kare, taraf tarafa bölersek arkadaşlar dokuz bölü bir bölü üç eşittir R'nin küpü olur. R de buradan üç olur. A dört de eşittir A bir çarpı R küp olacak. A biri biliyoruz. bir bölü üç. R'nin küpü de üç üzeri üç. dokuz olur cevap. Yine bir geometrik dizide bu soruda da şunu yapabiliriz. iki x eksi birin karesi eşittir x eksi üç çarpı dört x artı on üç der, açılımları yapar, cevabı buluruz. Ardışık üç terimi bu olan hem aritmetik hem geometrik dizi demek şu demektir. X artı y, iki x eksi üç y, üç x eksi yedi birbirine eşit demektir arkadaşlar. Şimdi burada o zaman ikili ikili alalım. Mesela önce ilk ikisini alalım.
Bir tarafa toplayalım. Ee, bir hepsi x, şu x ile y'yi bu tarafa attığımızı düşünürsek x eksi dört y eşittir sıfır olur ilk ikisinden. Sonra ikinci ikisini alalım. Yine bir tarafa toplayalım. Yine x oldu. iki x'i bu tarafa attık. Eksi üç y'yi de atalım. X eksi üç y eşittir yedi olur. Şimdi bunları taraf tarafa çıkaralım arkadaşlar. Ee, taraf tarafa çıkarsak x'ler gider. Eksi dört y eksi y eşittir. Eksi yedi. Y yedi olur. Y yedi ise de dört kere yedi yirmi sekiz. X de yirmi sekiz olur. Şimdi x yirmi sekiz y yedi. Burası ne yaptı? otuz beş. X yirmi sekiz y de yedi. Hem aritmetik hem geometrik dizi ise bu dizinin ilk terimi gördüğünüz gibi otuz beş olur. iki ile beş yüz on iki sayılar arasında bu sayılarla birlikte geometrik dizi oluşturacak şekilde üç sayı yazılıyor. O zaman şöyle diyelim iki, A iki, A üç, A dört yazalım. Buna A bir diyelim. beş yüz on ikiye de o zaman A beş demeliyiz arkadaşlar. A beş eşittir A bir çarpı R üzeri dört diyebiliriz. Yani beş yüz on iki eşittir iki çarpı R üzeri dört. iki yüz elli altı eşittir R üzeri dört. Ee, R de buradan dört olur. on beş parantezinde eksi bir artı iki eksi üç artı dört eksi beş artı altı nokta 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 en son dokuz yüz altmışı da on beşe bölersek eksi altmış dörtte biter arkadaşlar. Buralardan bir geliyor gördüğünüz gibi. Burada otuz iki tane bir olacak. on beş çarpı otuz ikiden cevabı bulabiliriz. dört yüz seksen. B şıkkının genel terimini düşünürsek A ne eşittir? Ee, eksi bir bölü ikinin n eksi birinci terimi olur arkadaşlar. Ee, burada eksi bir bölü iki, R'miz de eksi bir bölü iki. Şimdi bu da bu mantıkla dokuzuncu ikinin dokuzuncu kuvveti olacağı için A dokuz olur. Bizden S dokuz istiyor. S dokuz bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R ile bulacaktık. R'miz eksi bir bölü iki burada. bir eksi eksi bir bölü ikinin dokuzuncu kuvveti bölü bir eksi eksi bir bölü iki olacak cevap arkadaşlar. Bu da bir artı e, iki üzeri eksi dokuz bölü e, artı üç bölü iki yapar cevabımız. Şimdi bunun tipini biraz düzeltelim. yirmi beş çarpı on üzeri eksi dört. Bu gördüğünüz vatandaş da yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç, yirmi beş çarpı on üzeri eksi iki, yirmi beş çarpı on üzeri üç. Bu birinci terimse A bir, ikinci terim, üçüncü terim, Eksi ikilisi, dördüncü terim eksi birlisi, beşinci terim sıfırlısı, altıncı terim birlisi, yedinci terim ikilisi ve sekizinci terim de bu olmuş oluyor arkadaşlar. üç terim artılı, dört terim eksili, bir de arada sıfırlı terim olacak. O zaman bizden aslında S sekiz istiyor. S sekiz eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R. Burada A bir dediğimiz adam yirmi beş çarpı on üzeri eksi dörttür. R de ondur arkadaşlar. onun çarpılmış bu. bir eksi on üzeri sekiz bölü bir eksi on. Buradan da düzenlersek cevaba ulaşırız. A N geometrik dizisinde ilk n terim toplam S N olmak üzere S sekiz eksi S beş otuz iki S üç ise bu dizinin ortak çarpanı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada hepsini aynı formülde yerine yazalım. A bir çarpı bir eksi R üzeri sekiz bölü bir eksi R eksi A bir çarpı bir eksi R üzeri beş bölü bir eksi R otuz iki çarpı bir eksi R üzeri üç bölü bir eksi R. Ee, bir de şurada A birimiz var. Şimdi A birlerin hepsinin gittiğini düşünebiliriz. Hatta bir eksi R'lerin de hepsinin gittiğini düşünebiliriz. bir eksi R üzeri sekiz eksi bir artı R üzeri beş eşittir otuz iki eksi otuz iki çarpı R üzeri üç olur. Şimdi birler de gitsin. Evet, şu R üzeri üçü de karşıya atayım. otuz iki tane R üzeri üç eksi R üzeri sekiz artı R üzeri beş eşittir yine otuz iki yaptı arkadaşlar. Bunları da R üzeri üç parantezine alırsam otuz iki eksi R üzeri beş artı R üzeri iki eşittir otuz iki. Şimdi burada x'e R'ye bir verirsem, bakın R'ye bir verdiğimi düşünün. Ne çıkıyor? otuz iki. Demek ki R bir arkadaşlar. Şimdi bu sekizinci soruya geldiğimizde de böyle bir denklem oluşturdum arkadaşlar. N'e bir verirseniz bakın burada sekizler gidiyor. seksen biri dokuza bölün dokuz. Gerçekten dokuzluk bir alanımız var. Şimdi N'e iki verdiğinizi düşünün. Yani ikinci adımda. N'e iki verdiğinizde de seksen birler gidiyor. altmış dört sekize böldüğünüzde sekiz çıkıyor. Gerçekten bakın sekizlik yeni bir alan eklendi. Yani bu ikinci adımda eklenen alan. Daha önceden bir dokuzumuz vardı. N'e üç verdiğimizde de üçüncü adımda eklenen alanı göreceğiz. N'e üç verdiğimizde de arkadaşlar dokuz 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 buradan bir bölü dokuz gelir.
Buradan da n'e üç verdiğimizde altmış dört gelir. Yani altmış dört bölü dokuzluk bir alan daha eklenecek. Üçüncü adım sonunda boyalı karelerin alanları toplamı diyordu. dokuz artı sekiz artı altmış dört bölü dokuz olacak arkadaşlar. Bu da on yedi artı altmış dört bölü dokuz. iki yüz on üç, iki yüz on yedi bölü dokuz olur cevabımız. Şimdi burada hep tabanlara bakarsak bir arkadaşlar. Yüksekliği de biri yerine yazarsak beş. Burada yüksekliği iki yerine yazarsak yirmi beş. Burada üçü yerine yazarsak yüz yirmi beş. Aslında alanlar beş ile çarpılarak gidiyor dikkat ederseniz. Yani R'si beş olan, A biri de beş olan bir denklemle karşı karşıyayız. Peki, peki S on nasıl bulunur? S on eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri on bölü bir eksi R. Şimdi A biri biliyoruz. beş. R'miz de beş. bir eksi beş üzeri on bölü bir eksi beş. Buradan da cevaba ulaşabiliriz arkadaşlar.